Şimdi tek elle hem e, bunu ayarlamak e, benim için e, zor olacak. Hem bir yandan da çekiyorum. Şimdi şöyle göstereyim. E, lif sünger kabağımız var. Su kabağımız var. İki çeşit. Birisi e, köydeki Leman abladan, birisi de başka kişiden. Gülay abla verdiydi. Unuttum <laughs> ismini. E, bunları ekeceğiz. E, bu şekilde. Buraya ekeceğim. E, çünkü geçen sene bun-, ben bunlardan ektim. E, ama e, ektiğim bölge, e, diğer sebzeleri ektiğim, yani evimin içindeki alan taşlık bir yer olduğu için, e, sel olduğu için burada bayağı bir yağmur, yağış aldıydı geçen sene. Bütün ektiğim tohumlar o taşın altından hop sel sularına kapıldıydı. E, bir de artı buranın e, normalde e, bu sene üçüncü sezonumuz, birinci bölümümüz başladı. E, normalde bura hava şartları e, soğuk gidiyor e, ve yaz ayı da e, kısa sürüyor. E, yani çocukların okula başladığı, okul açıldığı gün ilk donlar burada başlıyor. Yani Eylül'ün yarısı burada ılık geçerken diğer yarısı dondurucu bir soğuk e, şeklinde gidiyor. Haliyle lif e, kabağı ve su kabağı burada yani tam verimli yetişmesi geç kalıyor. O yüzden de e, şimdi ekiyorum. Bugün iki Şubat. O yüzden bunlara evde bakacağım. Bu arada bu toprak e, normal e, marketlerde satılan e, hazır sözde e, topraklardan. Gördüğünüz gibi bu şekilde içinde ne ararsanız olmaması gereken her şey var. Böyle e, bu da temizlemiş hali. Bu şekilde içine şu ince gördükleriniz de benim bahçemin toprağı. Yani olmaması gereken her şey var. E, bu da temizlemiş hali. Bu şekilde. Hadi başlayalım. E, bu, e, bunu Zengarden'den aldım. E, gördüğünüz gibi içinde beş tane var. üç tanesini e, ekeceğim. iki tanesini yedeğe saklayacağım. Ne olur ne olmaz. E, bakalım. Yedekte dursun. Bu arada tohumlarımı ben buzdolabında saklıyorum. E, bir plastik kabın içine koyuyorum. Hem böceklenme sorunu olmuyor hem de e, bozulmuyor. O şekilde söyleyeyim. Eğer sizin de elinizde tohumlarınız varsa buzdolabında saklayın. İçinin canlılığı hem geçmemiş olur. Bu şekilde. Şimdi videomu kapatıyorum. Yani tek elle hem yapıp e, hem çekmek olmuyor. O yüzden bu şekilde karşıya geçeyim ben. Şimdi üç tanesini aldım. E, bu lif kabağı e, biraz zor e, çimlendiğini söylüyor bazıları. E, suda bekletiyor. E, kudret narı özellikle de daha e, zor çimlenen e, bir şey. Kudret narını mesela suda bekletebilirsiniz. İstiyorsanız bu, bu lif kabağını da suda bekletip o şekilde de ekme yapabilirsiniz. Ama lif kabağı da altı ile on gün veya on beş gün içinde çimlenme sağlıyor. Çünkü geçen sene çimlenme sağladıydı ama devamını maalesef göremediydik. Çimlenmeden sonra hop sel suları ile beraber fışt diye gittiler. Çimlenmede sorun yaşamadım. Devamı gelmedi. Şimdi bunları üç tanesini ektim ben. Diğer iki tanesini yedeğe sakladım. Zengarden'in e, firmasının tohumlarını beğeniyorum. E, zaten çoğu çeşidim benim bahçemin çeşitleri hep oradan. Gerçekten de file vermeden kaliteli bir şekilde aldığınız bütün ürünler çıkıyor. Şimdi su kabaklarımıza geçeceğiz. Bir de burada ta, e, tabelam var. Şu şekilde. Bir tarafına lif, bir tarafına sünger yazdım. Hem ben de karıştırmayayım diye. Hemen bunu buraya saplıyorum. Şu geniş yere de bol bol su kabaklarımızı ekeceğiz. Su kabakları da aynı şekilde. E, bunların da on on beş gün içinde e, çimlenmesi oluyor. Ben ev ortamında e, bunlara bakacağım. Fazla bastırmadan. Lif kabağı biraz şeye benziyor. İçi e, çıkartılmış iri çekirdeğe benziyor. Şimdi bir de bunlardan. Yani neden şöyle lambada şarkısında dans etmeyelim mi elimizde su kabaklarımızla? Su kabağı. Çok merak ediyorum. İnşallah olur bu sene. Tamam. Bu bitti. Bol bol ektik. Bu da yedeğe, buzdolabına gidecek. Şimdi size bu sezon için aldığım bahçe toprağımı da göstereceğim. Bahçe toprağı diyorum bu arada, pardon. Viyoller için, e, diğer sebzelerim için. Bu az öncekini marketten aldıydık. Bu tamam arkadaşlar. E, şunlar bile e, BİM'ler, BİM'de e, ilk geldiğim sene e, BİM'den almıştım. Paketin içinde yalan olmasın ya yirmi ya yirmi beş tane vardı. E, o zaman bunların fiyatları da ya yirmi T L'ydi ya yirmi beş T L'ydi. Şimdi bunların fiyatları bile piyasada yetmiş lira ve üstü olarak e, şey oluyor. Yani her şey uçmuş gitmiş durumda. E, bu arada e, bir de bugün e, Bahçe küreği paylaştım Instagram sayfamda. Öyle e, Instagram'da takılırken e, bir firmanın bahçe küreği dikkatimi çekti. Hani rengi güzeldi. O şekilde bir bakayım dedim. Bir fiyatına bir baktım. üç bin iki yüz lira. Şu kadarcık bir e, el küreği. Hani büyük bel şeklindeki bir kürek değil. Küçücük bir e, el küreği. E, üç bin iki yüz lira. <laughs> Şok oldum. Bilmiyorum. Hadi tamam, rengi güzel. Pembe. Hani roz <laughs> e, şeklinde ama gerek var mı? Bilemedim. Hoş. O da ilginçti. Şimdi hadi gelin bakalım. Beraber e, viyollerim için aldım. Toprağı size göstereyim. E, bu sene de M F Botanik'ten aldım. E, viyoller için. E, tohum çimlendirme toprağı olarak geçiyor. Gene bu sene de e, üçüncü sezonumu da bu firmayla girdim. Çünkü ilk geldiğim sene farklı firmalardan azar azar aldıydım. E, diğerleri aynı bu az önce e, bu şekildeki gibi içinde yani olmaması gereken her şey vardı. E, ve diğerlerinde mesela e, diğer firmalarda e, koyduğum tohumlarda hep böyle e, kayıplar oldu. Hepsi çimlenmedi. Ama bu toprakta ektiğim her şey filizlendi. Kayıp yaşamadım. Şöyle göstereyim. Bu firmanın e, kendi sitesinde iki tane vardı. Haliyle her şey e, fiyatlar zamlandığı gibi e, birazcık ekonomi olması adına bir firmanın kendi bu şekilde karışımı vardı. Ondan bu şekilde aldım. Yumoş yumoş bir toprak. Şu anda açmak istemiyorum. Viyollere ba-, ba-, e, viyolleri birlikte hani, e, yapacağımız zaman o zaman daha ayrıntısını e, göstereyim. Yumoş yumoş. Gerçekten tohumlarınız eğer elinizde az ise mutlaka bu firmanın toprağını alın. Bu şekilde daha altında var. E, bayıldığım toprak bu. Şu. Veramix olarak geçiyor. Fide yetiştirme toprağı, tohum çimlendirme toprağı e, olarak geçiyor. İçinde her şey var. Özel bir karışım. E, görüyorsunuz bu şekilde. Eğer şeyi okuyabilen varsa bakayım. Burada içerik kısmında yazıyor. İçinde olanlar bu şekilde. Yani bu firmanın toprağında e, memnunum. Üçüncü sezonumu da bu firmayla devam ediyorum. E, bu şekilde yumuş yumuş bir toprağı var. Al oyna o şekilde. Yani tohumlarınızda fire vermek istemiyorsanız mutlaka alın. Artı piyasada e, en uygun e, fide yetiştirme toprağı da bu firmada. E, yalan olmasın, ben on litrelik olanı, şu on litrelik olanı seksen T L'ye almış olmam gerekiyor zannedersem. E, şunu, şunu da şunları da elli dokuz e, T L olması gerekiyor. Diğer firmalarda mesela fide yetiştirme topraklarının fiyatları iki yüz e, T L idi. E, o yüzden hiçbir e, yani bir şekilde macera yaşamak istemedim. Hem fiyatı daha uygun diğer firmalara göre hem de içeriği gerçekten başarılı. Üçüncü sezonda aynı firmayla devam ediyorum. Bunları da can suyunu verelim. Şu şekilde. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii buna birazcık daha birazdan e, su veririm. Bunu içeri, e, içeri koyacağım. İçeride soba var. Sobanın arkasında duracak. E, filiz verdikten sonra, kendilerini gösterdikten sonra ev ortamında ışık görecekler. Ondan sonra hava durumuna göre dışarı içeri şekilde e, gideceğiz, geleceğiz büyütene kadar. Belirli bir boya geldikten sonra hava durumları da ne zaman müsait olursa o zaman e, bahçeye alacağım. E, o zamanki süreci de o zaman gene sizlerle paylaşırım. Ama şu anlık bunlar bu şekilde ev ortamında bizle beraber yaşayacaklar. Evet, gelelim şimdi işin sohbet, e, muhabbet bölümüne. E, bugün iki Şubat. E, normalde geçen sene biberlerimi Şubat'ın sonunda e, viyollere ekmiştik tohumdan birlikte. Bu sene e, burada hava inanılmaz sıcak gidiyor. Yani sıcak gidiyordan kastım şu, tabii ki soğuk gördüğünüz gibi. E, bu, bu sene üçüncü sezonumuz, <laughs> birinci bölümümüz başladı. E, ilk geldiğimiz sene Eylül e, ayında e, çocukların okula gittiği zamanda ilk de onlar burada başlamıştı. E, videomda da demiştim, yani Eylül'ün burada yarısı ılık geçerken diğer yarısı artık burada direkt kış mevsimine giriliyor. E, ilk geldiğim sene eksi on yedileri görmüştük. Bol bol yağış almıştık, bol bol kar almıştık. E, eksi on yedilere kadar gördük. E, ikinci senemde eksi on beşlere kadar gördük. Ama bu sene öyle bir şey göremedik. Yani hava durumu burada sıcak gidiyor, ılık gidiyor. E, kış mevsimini bitiriyoruz. E, kış mevsimini bitirmek üzere olan bir e, bölgede e, bir kere yağmur yağdı. Hiç kar yağmadı. E, en soğuk e, geceyi bu akşam yaşayacağız. Bu akşam için eksi altı gösteriyor. E, onun dışında gündüz bile e, şu anda derece e, yedi derece o şekilde. E, onun dışında da birkaç gün sonra da burada hava e, sıcaklıkları e, yani hava durumlarına kadar telefonumuzdaki uygulamalar doğruysa e, gösterdiği on üç, on dört, on beş, on altı olarak e, artışa geçiyor. E, bu da iyi bir şey mi, kötü bir şey mi bunu bilemeyeceğim. Allah'ım e, bütün çiftçilerin yardımcısı olsun. İyi, hayırlı bir, e, bol hasatlı bir sezon olsun e, diyorum. Yani burada her şey sıcak gittiği için o yüzden ben de ekim tarihimi biraz erkene aldım. E, onun dışında geçen sene ve ondan önceki e, sene Mayıs ayında bile e, kar yağdı. E, geçen sene Mayıs ayı bitene kadar komple dolu yağdı. Yani e, normalde burada sıcaklık e, Haziran'ın sonlarına doğru başlıyor. E, o yüzden e, yazı çok kısa bir bölgedeyiz. E, soğuğu, ayazı çok olan bir bölgeydi. Ama bu sene dediğim gibi hiç öyle bir soğuk yaşamadık. E, hiç de yağış almadık. Dediğim gibi koca bir sezonda bir kere yağış, yağmur yağdı. Onun dışında hiç kar görmedik.
Bu şekilde. Onun dışında video e, çekmiyorum. Aranızda yokum. E, çünkü evdeyiz. Evde temizlik yaparken çekmek bilmiyorum ne kadar. Hani şöyle bir haldır şaldır şöyle bir bahar temizliği yaparken çeksem tamam iyi olacak ama onun dışında normal sizin hayatınızda ev düzeniniz nasıl geçiyorsa benimki de aynı şekilde. Yemek yapıyoruz, kalkıyoruz, sobayı yakıyoruz, sobayı temizliyoruz. Ee, onun dışında bu, bu şekilde. E, sadece video çekip de atmak için de atmayı da sevmiyorum. E, içime sinmiyor. Onun dışında e, sizin evinizde ne yemek pişiyorsa benimkinde de aynısı pişiyor. E, hani değişik, aa bak bunu kesin herkes bilmeli, püf noktası budur diyebileceğim bir şey yok. E, o yüzden de video çekmedim. E, sezon e, ekme biçme sezonları başlayınca haliyle ben de videolara başlamış oluyorum. Çünkü bunu yapmaktan gerçekten de çok büyük keyif alıyorum. E, bahçe işiyle uğraşmak bana keyif veriyor. Onun dışında evde e, normal rutin hayatımıza yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz, bu şekilde devam ediyoruz. O şekilde bahçeyi bir an önce havaların ılı, e, yani şöyle normal hani <laughs> e, sıcaklığa ulaşmasıyla birlikte bir an önce kendimi bahçeye atmak istiyorum. E, ve dediğim gibi bu videoları da hem kendime anı olarak e, biriktiriyorum. Beni izlemeyi sevenler varsa veya bir fikir öğrenenler, öğrenmek isteyenler var ise onlara da hani destek sağlamış oluyoruz bu şekilde. Ee, onun dışında geçen sene e, viyolleri hatırlarsanız elimde az bir şey tohum vardı. E, mor soğan, beyaz soğan, işte e, İtalyan tatlı beyaz soğan, onlardan ekmiştik. E, onları kurtardım. Onlar şu anda evde, dışarıya koymadım. Çünkü hava soğuk oluyor, donmasın diye. E, yani kocaman baş yaptılar, kocaman kafa verdiler. Yani elinizde eğer dediğim gibi organik atalık bol tohum varsa bol bol ekebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben de hani sürdürülebilir e, tohum elimde az olduğu için viyollere ekmiştim. Sonra zamanı geldikten sonra onu bahçeye fidalamıştım ince ince e, cılız halde. Onlar gerçekten de kocaman kocaman harika e, soğanlar yaptı. İnşallah onları da e, bahçeye e, dikerken tekrardan hatırlatırım, size gösteririm. Bu sene istiyorum ki onlardan bir sürü tohum alayım. Bu şekilde e, hepinizin e, yeni sezonu hayırlı olsun. Ha, bu arada videonun başında ektiğim ürün ise bezelye, bezelye idi. Bezelyelerimi e, ektim. Elimde e, çok az bir bezelyem vardı. E, onu ektim. E, büyük ihtimalle onu tohuma bırakacağım. E, o şekilde bahçemin, yani evimdeki bahçemin e, kenarına ektim. E, bezelye soğuktan etkilenmiyor. Bazı bölgelerde Kasım, bazı bölgelerde Aralık, e, her bölgenin ekim takvimi değişiyor. Bizim için de bu, yani bu bölge içinde normal şartlarda bu sezon, yani Şubat ayı e, bezelye e, sezonu başlıyor. Ama dediğim gibi hava şartları hiç tahmin etmediğimiz şekilde ılıman gittiği için durum ne olacak gerçekten de hiç bilmiyorum. Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.